Selamun aleyküm Emin Hocam. Nasılsınız inşallah? İyisinizdir. Hocam bir sorum olacak günümüzle ilgili. Hocam günümüz toplumunda günahlardan kaçınmak gerçekten de zorlaşıyor gibi hissediyoruz. Sizce bu devirde günahlardan nasıl sakınabiliriz? Hangi adımları atarak kendimizi daha iyi koruyabiliriz? Hem kalbimizi temiz tutmak hem de Allah'a karşı görevlerimizi daha bilinçli yerine getirmek için neler yapmamızı tavsiye edersiniz? Şimdiden değerli cevaplarınız için Allah razı olsun hocam.
Ve aleykümselam kıymetli kardeşim, sağ olun, var olun. Bunların reçetesinin tamamını Rabbimiz ayet-i kerimelerde, Peygamber Efendimizin hayatına baktığımız zaman zaten bulabiliriz çok rahat bir şekilde. Kul günah işlediğinde kalbine siyah bir leke konur diyor. Eğer o günahı bırakır, af diler ve tövbe ederse kalbi parlatılır. Peygamber Efendimizin gelmiş geçmiş bütün günahları affedildiği halde günde en az 100 defa istiğfar ederdi. Bizler de çokça istiğfar etmeliyiz. Ondan sonra Rabbimiz ayet-i kerimede yine Peygamber Efendimiz'e "Kul in kuntum tuhibbunallah", Habibim onlara söyle, kullarıma söyle. Şayet beni seviyorlarsa fettebi'uni, sana tabi olsunlar. Yuhibbukumullah, Allah da onları sevsin buyuruyor. Yani Peygamber Efendimiz'i alacağız karşımıza sallallahu aleyhi ve sellem. Kendimize bir bakacağız. Hayatımız onun hayatına ne kadar uyuyor? Sözlerimiz onun sözlerine ne kadar uyuyor? Ahlakımız onun ahlakına ne kadar uyuyor? İbadetlerimiz onun ibadetlerine ne kadar uyuyor? Ona göre Allah'ın seni ne kadar sevdiğini buradan anlayabilirsin. Bunun diğer bir konunun reçetesi de Rabbimiz ayet-i kerimede bunu da söylüyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı kötülükten, fuhşiyattan korur diyor. Şimdi Rabbimiz yalan söylemeyeceğine göre, ama ben namaz kılıyorum yine yanlışlara düşüyorum. O zaman sen namazını kontrol et. Namazında bir sıkıntı var demek ki, namazın olmuyor senin. Namazı kılıyorsun dört dörtlük, o zaman namaz nereden başlıyordu? Tuvaletten başlıyordu namaz. O yüzden taharetini kontrol edeceksin. Taharetini güzel bir şekilde yapacaksın. Ondan sonra ibadetlerini güzel yapacaksın. Haram yememeye çalışacaksın. O yüzden bu namaz insanı kötülükten, fuhşiyattan korur. Bu çevre de çok önemli bu konuda. İyi dostla kötü dost örneğini biliyorsunuz. Misk taşıyanla körük çeken gibidir Peygamber Efendimiz buyuruyor. O yüzden etrafımızda, çevremizde iyi insanlarla, iyi ahlaklı insanlarla, yani bizi ibadete, Allah'ın rızasına sevk edecek, teşvik edecek insanlarla haşır neşir olmalıyız. O cemaatlerde bulunmalıyız, o ortamlarda bulunmalıyız. Rabbim başarmayı ikram eylesin. Şu çağda en güzel şekilde örnek olup, önder olup huzuruna çıkmayı bizlere ikram eylesin, ihsan eylesin.